10 Kasım 2023 Cuma günü Borsa İstanbul en çok hacim yapan hisse senetleri. Türk Hava Yolları %0,48 kayıpla 229 TL 10 kuruş. Reeder %9,99 kazançla 26 TL 86 kuruş. Tüpraş %0,53 kayıpla 149 TL 80 kuruş. Ereğli %1,97 kazançla 38 TL 26 kuruş. Tap Gıda %0,99 kayıpla 180 TL 70 kuruş. İş CTR %0,10 kazançla 20 TL 08 kuruş. Petkim %1,40 kayıpla 21 TL 18 kuruş. YK Bank %0,18 kayıpla 16 TL 94 kuruş. Astor %0,25 kayıpla 120 TL 50 kuruş. Akbank %1,29 kayıpla 28 TL 98 kuruş. Doğas %0,70 kayıpla 283 TL 25 kuruş. Turkcell %0,99 kayıpla 55 TL. Ek GYO %0,73 kazançla 6 TL 88 kuruş. Gübre fabrikaları %1,75 kazançla 364 TL. Ülker %0,54 kayıpla 83 TL 55 kuruş. KonTR %3,96 kayıpla 279 TL. Enkai %3,94 kazançla 33 TL 28 kuruş. Sahol %2,31 kayıpla 57 TL 05 kuruş. Aselsan %1,22 kayıpla 42 TL 16 kuruş. Vakıfbank %4,20 kayıpla 16 TL 19 kuruş. Kozal %1,25 kayıpla 22 TL 12 kuruş. Kardemir D %0,55 kayıpla 25 TL 26 kuruş. Koç Holding %1,95 kayıpla 140 TL 50 kuruş. YOTK %1,36 kazançla 239 TL. Pegasus %2,23 kayıpla 723 TL'den kapatarak Borsa İstanbul'da en çok hacim yapan 25 hisse senedi oldular.